Taziyeciğim, taziyelerimi sunarım. Gelişini neden önceden haber vermedin?
Seni daha iyi dövebilmek için Fuat. Bir de bana hesap soruyor, şuna bak. Buraya niye geldiğini bana söylemedin. Konuşuyorsun dır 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 vır vır vır.
Anneciğim hangi rüzgar attı sizi buraya?
Keşişleme.
Bu sorudan nefret ediyorum.
Madem nefret ediyorsun niye soruyorsun İbiş?
Ay çaylarınızı da buraya koyuyorum.
Demek bu yaratıkla evlendin.
Ay ne yapacaksın Taziye teyzeciğim? Gücüm anca buna yetti yani.
Sana söylemedim düdük. Buna söyle. Oturma öyle. Ver şuradan çayları da çay içelim bari.
Tabii kayınvalidem.
Tövbe estağfurullah.
Buyurun kayınvalidem.
Ben eğlenmemiştik. Ne yaptık da geldik buraya değil mi?
Ya ben de nasıl özlemişim Kubat'ımı. <laughs>
Kurban olurum anam, ben de çok özledim seni.
Hatırlıyor musun lan? Sana küçükken şöyle elimi tersiyle bir vurduydum da çenen çıktıydı. <laughs>
Unutur muyum annem, çenem çıktıydı vallahi, doğru söylüyorsun ha. Hatta babam öbür tarafından bir tane koyduydu. Yerine oturmuştu enayi çene.
Ay Allah'ım Allah'ım, ailecek üşütük bunlar.
Doğum günü sürprizini hatırlıyor musun? <laughs>
Ya nasıl unuturum, izi hala sırtımda ya. Babam bana doğum gününde kırbaç almış. Ben de zannettim ki bağ almış, böyle atlan falan oynarım zannettim. Meğerse kendini almış. Beni kırbaçladı.
Ey gidi günler, ne güzel eğleniyorduk ya. <laughs>
Şimdi eğlenmiyor musun be?
Ya eğleniyorum tabii.
Ben de çok eğleniyorum sizden.
Eğleniyorum tabii.
Yok yok, bu heriften çocuk yapmamalıyım.
Şimdi daha çok eğleniyorum. Dayak seviyorum vallahi, alıştım ya çocukluktan beri. Sen eğlenmiyor musun lan?
<laughs> Eğleniyorum tabii. <laughs> Ay babacığım siz eğleniyor musunuz?
Eğleniyorum, eğleniyorum.
Ya siz anneciğim eğleniyor musunuz? Alın o zaman. Aha da şimdi öldüm ben. Vay be arkadaş, ne çakmışım kadına. <laughs>
Nihaleciğim, yemek hazır.
Acıktın mı hayatım?
Ay evet çok acıktım Kubat'ım. Seni bile yiyebilirim yani.
Kızım istersen ben yedireyim sana.
Ay yok estağfurullah babacığım, ben kendim yerim yani.
Bakalım Nihaleciğim mercimek çorbamı beğenecek misin?
Mercimek mi? Hiç sevmem ama yapmışsınız bir kere artık yani.
Al kurban olduğum bundan da iyi. Bak.
İyi bak.
Yarasın sağ.
E babacığım siz de otursanız da hep birlikte yiyelim yani.
Biz yolda yeriz canım.
Yol mu?
Ya.
Nereye gidiyorsunuz ki siz?
Kızım ziyaretin iyisi kısa olanıdır, makbul odur, biz gidelim.
Hadi ya, o kadar alışmıştım ama ben size şimdi. Gitmeseydiniz keşke.
Gitmemiz gerek yavrum.
Otobüs bulacak mısınız bu saatte siz?
Vardır herhalde, olmadı otostop motostop gideriz.
Ay o derece yani. İyi defolup gidin bari. Biz de Kubat'ımla kocamla birlikte baş başa yemek yiyelim.
Yiyin yiyin, afiyet olsun.
Kubat, ben geçiremeyeceğim. Sen geçir, kapıyı gösterir misin?
Hay hay hayatım, hemen yaparım bunu. Anneciğim, babacığım, buyurun sizi geçireyim, kapı şu tarafta.
Kızım çok tanıştığıma çok sevindim. Alanya'ya da bekleriz, Alanya'ya da bekleriz.
Geliriz efendim, geliriz kayınvalideciğim, geliriz. Sizi de bekleriz, sizi de bekleriz tekrardan.
Vallahi kalın diyeceğim ama ya görüyorsunuz kontrolsüz güç kullan.
Tamam evladım, tamam.
Ulan Nihale nasıl vurdun sen onu öyle ya? İkisini de muma çevirdin vallahi.
Hela Kubat'ım, ben de şaştım kaldım vallahi. Ne bileyim.
Ulan sen amma güçlüymüşsün ha. Zeynep olacaksın lan sen başımıza.
Aa, Kubat'ım bak sakın aklından bile geçirme. Geçirme sakın. Ananı nasıl havaya uçurdum gördün yani.
He gördüm gördüm vallahi, ben de ona yükseldim zaten Nihale. Hayvanat ruhlu Nihale.
Kubat sakın dövmeye kalkma. Vallahi belki yersin zobayı. Yani benim sağım solum belli olmaz artık.
Ne dövmesi lan vahşi orkidem, gel buraya.
Anam, azdın mı sen?
Vallahi çok tahriş oldum Nihale. Dayak yemeyi bile göze aldım şu anda. Gel bakayım, gel buraya gel.
Ay Allah'ım Allah'ım, benim ömrüm kaçmakla geçiyor be. Gidiyorum. Sakın gelme. Hayır, al bak terliklerimi de bıraktım sana. Hayır.
Allah bunun üzerine bir de kavga etsek, şöyle birbirimize girsek var ya süper olacak ha.
Ya arkadaşım ya, ben sana yaranamayacak mıyım ya?
Aşk olsun Nihale ya, böyle bir gecenin ardından ufacık küçücük bir dayağı esirgiyor musun benden ya? Yapsana bir kıyak, ne var yani?
Ay finali illaki şiddetle yapacaksın yani. Aman be Kubat, senden değerli mi? Yaparım tabii. Al sana şiddet, al sana kıyak, al sana bir tane daha şiddet. Ay artık dövemeyeceğim, yoruldum gerçekten.
Yorulma yorulma, giriş kız giriş, hoşuma gitti. Giriş kız.
Ay kolumu kaldıracak halim kalmadı hayvan.
Kız iyi gidiyordun, niye durdun? Boğazımı sık, gırtlakla bir şey yap. Ben de şuradan kemerle geçireyim.
Tamam.
Diz atayım, bir şey yapayım hadi.
Ay çıkıp üstüne ezeyim mi seni yani?
Ya çok canım çekiyor, hadi kız.
İyi hadi. Hadi dön. Dön, ezeceğim ben seni.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.